Durakta ineyim ben. Eyvallah.
Kadir Doğan Türk'ün yakınları siz misiniz?
Evet, babasıyım ben. Bitti mi ameliyat?
Bitti.
Nasıl doktor bey? Oğlum iyi mi?
İyi olacak inşallah.
Niye bu kadar uzun sürdü?
Böbreğin birini almak zorunda kaldık. Çok kan kaybettiği için diğer böbreği de kötü durumda. Bir süre sonra işlevini yitirebilir.
O zaman ne olur?
Geçici bir süre diyalize alırız. Ama kesin olarak iyileşmesi için böbrek nakli gerekli.
Böbrek nakli mi?
Eve birilerini göndereceğim. Birkaç şeyim kalmış.
Teşekkürler.
Benim de üstüme başıma bir şeyler almam lazım. Abim gelsin, alışverişe çıkalım.
Benimkilerden giymeye devam edersin.
Teşekkür ederim ama olmuyor böyle. Rahatsız oluyorum.
Neden? Bunun için dışarı çıkmaya gerek yok Menekşe. Aa, hem beni yalnız mı bırakacaksın?
Gider gelirim bir saat içinde.
Ne? Aha, bir saat. Ya Zeynep'inkinden giy işte. Ne var? Gitme bir yere.
Peki. Çok ayıp oluyor sana, mahcup oluyorum.
Aa, Zeynep benim kardeşim sayılır. Mahcup olmana gerek yok. Değil mi Zeynep?
Hı hı.
Hı.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba abi. Alayım. Memnun edemedik seni. Boş odaya para verdin. Gittin başka yerde kaldın.
Yok, o yüzden değil de arkadaşlar bizde kal diye ısrar edince.
Buyur abi. Yine bekleriz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Alo.
Yusuf.
Efendim.
Kadir ölüyor.
Ne?
Kardeşin hastanede canıyla boğuşuyor Yusuf. Sen onun katiliyle yan yanasın.
Ne diyorsun baba? Kadir mi hastanede? Niye ki?
Numara yapma. Halil Kadir'i vurmuş.
Ama olmaz ki dün...
Kardeşin gözünün önünde vuruldu. Sen onlarlasın hala.
Kadir miymiş?
Sen de yanındaydın değil mi? Sen de yanındaydın. Engel olmadın değil mi?
O da artık düşmanımız. Öyle söyle.
Siz neredesiniz?
Halil'in eksik bıraktığını sen mi tamamlayacaksın? Onun için mi soruyorsun?
Baba saçmalama. Baba hangi hastanedesiniz?
Yardım edebileceğimiz bir durum var mı?
Yok. Sağ ol.
Uf.
Kadir yıkatıp da yollamış arabayı, aferin.
Ha. Ay koltukları da yıkatmış galiba. Hala nemli. Pantolonum ıslandı.
Amma abarttın Lale. Benimki hala kuru.
Aa, kız resmen ıslandı. Aa, buralar bile ıslak bak. Aa. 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 Kan bu. Vallahi kan bu.
Ben dedim sana Kadir'in başına bir şey geldi diye. Biliyordum. Vallahi biliyordum.
Dur sakin ol. Ya Kadir'in kanı olduğu ne malum.
Bu sefer kapalı.
Mustafa'nın numarasını biliyor musun?
Hayır.
Yusuf'un da bilmiyoruz. Hah, Muharrem'i arayalım.
Oğlum. Yavrum. Kadir, duyuyor musun beni? Kadir.
E kendinde değil bu.
Doktor. Benim böbreğimi alıp verin oğluma. Olur mu? Hemen vereyim.
Götürün hastayı.
Oğlum. Kadir.
Zaten önce ailede uygun verici ararız. Lütfen tetkikleriniz yapılsın. Kan grubunuz uyuyor mu?
Kan grubumu bilmiyorum ki.
Askerdeyken bize bakmışlardı.
Hemşire hanım, beyefendiyi tetkikler için hazırlayın. Oğlunuzun kan grubu 0 olduğu için yalnız 0 grubundan alabilir.
<laughs> Benimki sıfır değil, görüyor musun? Hay Allah. Yoksa ben verirdim.
Gelin böyle efendim, araştırmaya başlayalım.
Ne yapacağız?
Kan idrar alacağız önce, sonra başka detaylı incelemeler de yapılacak.
Alo? Aa, merhaba İsmet abi. Ya sorma. Abi böbreğin birini aldılar. Diğeri de kötüymüş. Böbrek nakli gerekiyor diyor doktor. Ya. Tabii canım, ben hemen atladım benimkini alın diye ama. Abi uymuyormuş benimki ya. Kan uymuyormuş. Ya.
Şirketle ilgili bir şey olamaz mı? Belki bir evrak numarasıdır.
Bilmiyorum.
Belki de hiçbir anlamı yok bu numaraların.
Belki de.
Halil, lütfen üzme kendini. Mithat Bey'e söyleyecek misin?
Aa, hayır. Bak, bu kutuyu bir süre unutalım.
Zeynep Hanım niçin Menekşe'nin abisini aradı ki?
Menekşe'den kurtulmak için bu kadar basit. Kızımız hala Halil'e aşık Semih. Yaralı bir kadından daha tehlikeli bir şey yoktur.
Bu durum bizim de işimize yarar öyleyse.
Tabii ki biraz daha saflar belirlensin hele Zeynep'i kolayca yanımıza çekebiliriz. Ama önce şu kutuyu adam akıllı elime almak istiyorum. Bir şey var içinde biliyorum.
Kahve yaptım sana da.
Teşekkürler.
Hayırdır Zeynep, bir şey mi oldu?
Gazeteleri okudum, daha ne olsun ki?
Al canım.
Teşekkürler. Menekşe. Gel bakalım. Otur yanıma.
Bu bile önemli biliyor musun? Almanya'da çalışırken yan yana oturmaya bile çekiniyorduk.
İki katlı turist otobüslerinde buluşuyorduk tanıdık çıkmasın diye.
O da yan yana değil ha. <laughs> Böyle önlü arkalı, çaprazlı falan. Sadece birkaç dakika birbirimizi daha fazla görebilmek için.
Doğru dürüst konuşamıyorduk bile.
Menekşe!
Ne oldu abi?
Kadir vurulmuş.
Ne?
Zeynep'in evine gelenler Kadir'lermiş.
İnanmıyorum.
Nasıl öğrenmişler adresi?
Tahmin ettiğin gibi Yusuf abiyle beni takip ettiler.
Ya sana kim söyledi?
Babam aradı. Hastanedelermiş.
Kötü müymüş?
Babam çıldırmış vaziyette. Oğlum Halil vurmuş diyor da başka bir şey demiyor.
Abi öyle olmadığını söyleseydin bari.
Ha sen o adamların ne fark eder? Senin yüzünden vuruldu işte.
İlk önce onlar ateş etti. Halil de vuruldu.
Bu iş artık kan davasına dönecek. Hayatta affetmeyecek artık babam. Asla.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.